Hani diyorsun ya hep, neyin var? Anlatsam anlar mısın beni? Neden durgunum? Niye suskunum? Bu hallerimi neye ya da kime borçluyum? Neden yalnızlığı mesken tutmuş yüreğim? Dile getirsem, hisseder misin acılarımı? Anlatsam, anlar mısın beni? Niye bu kadar yorulmuşum? Bu dünyada neden kaybolmuşum? Ümitsizliğe bu denli neden sarılmışım? Ben hangi fırtınanın esir bu derde savrulmuşum? Acılarımı toplayıp avuçlarına kum taneleri gibi usulca bıraksam ya da gözlerimi doldursam şu dertli dalgalar gibi, çektiğim ızdırabı anlar mısın? Anlatsam anlar mısın beni? Başımı omzuna koyup yüreğimi akıtsam gözlerimden insafına, sığınsam saatlerce hiç sızlamayan o kalbine ya da bir yabancı gibi anlatsam sana, yıllardır içimde senin için kopan fırtınaları, bu seni anlayamadığını bugün anlatsam sana anlar mısın? Anlayamazsın. Benim yıllardır çektiğimi ve senin görmezden geldiğin o şeyi öyle sen bir dinlemede anlayamazsın artık. Geceler boyunca bitiremediğim o saatleri, yüreğime anlatamadım aptallığımı, bütün dünyaya sessizce duyurup sana gözyaşlarımla haykıra haykıra duyuramadığım bu sevdayı anlatsam anlar mısın beni? Anlayamazsın. Anlayamazsın.